Merhaba. Teknemizi kapattık, marinaya bağladık. Ondan sonra İstanbul'a geldik. Birkaç işimiz vardı. Gelmişken vizemiz dolmadan da Bulgaristan'a gidelim dedik. Ondan sonra çıktık yola gidiyoruz. Ama Bulgaristan'da nereye gideceğiz, ne yapacağız hiçbir fikrimiz yok. Şu anda sadece gidiyoruz sınıra doğru. Hiçbir araştırma yapmadık. Nerede kalacağımızı bilmiyoruz. Böyle çıktık yola, bakalım nerelere gideceğiz, neler yapacağız, kaç gün kalacağız. Hiçbir planımız yok. Sadece aldık eşyalarımızı, çıktık yola. Şimdi Edirne'ye doğru yol alıyoruz. Yaklaşık 1,5 saattir yoldayız. Bulgaristan'a da ne kadar kalmış? 3 saatlik yolumuz kalmış. Böyle X bir nokta girdik Bulgaristan'da. Bakalım neler olacak. Bu arada neler yaptık çıkmadan önce? Yeşil sigorta yaptırdım. 15 günlük yaklaşık 850 lira kadar verdim buna. Vizemiz vardı. Bir de yurt dışı çıkış pullarımızı aldım oraya gitmeden. Orada sıkıntı olur, bir şey olur, yatıramayız diye. Böyle evraklarımız hazır. Bakalım ne yapacağız? Giriş işlemlerini de çekeceğim. Bulgaristan'a arabayla giriş nasıl oluyor onu da görmüş oluruz. Evet, Kapıkule sınırına çok az kaldı. Heyecanlıyız. İlk defa böyle kendi aracımızla karayoluyla çıkış yapacağız. Otobüste daha önce bir kez gitmiştik ama i8 geçti bu arada, çok güzel. Gitmiştik ama işte şimdi kendi aracımızla gidiyoruz. Hem nasıl oluyor prosedürleri de görmek istiyoruz. Bir gecelik otelimizi de ayırdık. Filibe denilen Plovdiv, yanlış bilmiyorsam diğer ismi, şehrinden <laughs> yer ayırttırdık. Oraya da ne kadar? 2 saat 22 dakikalık yolumuz var. Türkiye'den yakıtımızı da doldurduk. Çünkü Bulgaristan'da daha pahalıymış. Öyle gidiyoruz bakalım, şimdi sınıra gelmek üzereyiz. Orada tekrar çekeriz. Çok heyecanlıyım. Ellerim terledi. <laughs> Güle güle diyor. Kapı gümrük kapısı. Bu kapıdan çıkacağımızı bile bilmiyorduk. Navigasyonla geldik. Burada 3 tane kapı var. Biri Yunanistan'a çıkıyor, ikisi Bulgaristan'a. Hangisine götürürse dedik navigasyon buna getirdi. Şimdi birinci bölümü tamamladık. Pasaport yazan bir bölümden geçtik. Oradan pasaportlarımızı aldı. Yurt dışı çıkış pullarımıza baktı. Kaşeledi. Geçtik. Bu arada hiç arabadan inmedik. Sonra ikinci bölüme geldik. Orada da gümrük yazıyordu. Arabanız ilk defa mı çıkacak dedi. Evet dedim. Aldı evrakları. Ondan sonra biraz bekledik. İşledi sınır <laughs> sistemi. Şimdi bu sıraya girdik. Bakalım ne olacak, bekliyoruz. Avrupa Birliği'ne girdik. Burada dezenfekte ediyorlar şimdi araçları. Öndekileri yapıyorlar. Kırmızının olduğu yerde su var. Oradan yıkıyorlar. Az önce geçtiğimiz yerden 3 euro dezenfektan parası aldılar. Şimdi de Bulgaristan'a giriş yapacağız buradan. Bu kuyruk bittikten sonra. Tam 58 geçe gelmiştik kapıya. Şu an 43 geçiyor. Yaklaşık bir saat gibi bir şey sürüyor kapıdan geçiş işlemleri bu kalabalığa rağmen. Bence iyi bir süre. Sınırı geçtik. <laughs> Kaşelerimizi bastılar. Schengen pasaportumuzda Schengen'e baktılar. Şöyle bir bagajımıza baktılar. Yeşil sigortaya baktılar. Şimdi son geçiş bu herhalde. Geçiyoruz.
Evet, biz demek ki o kapıdan çıkamadık. İki kere daha gittik geldik. Adam habire gümrük gümrük diyor. Biz gümrükten çıktık. İlk çıktığımızda gittik. Herhalde vignet istiyor dedik. Orada vignet büfesi vardı. Oradan gittik işte bu otoyollar için şey aldık. 8 euroya bir haftalık. Ondan sonra geldik, bu değil diyor, gümrük gümrük. Ondan sonra orada bize demişlerdi gümrükten çıktınız falan artık. Bir Türk öyle söyledi. Sonra neyse biz en iyisi biz çıktığımız yere bir daha geri gidelim dedik. Oraya gittik. Oradaki memura dedik bizden gümrük kağıdı istiyorlar. Bagajımıza bir daha bakıp beyaz bir kağıt doldurdu. Yani çıkacak olanlar pasaport çıkışı yapınca gümrük şey için bir beyaz kağıt almaları gerekiyor. Oradaki memur onu imzalıyor, kaşe basıyor. Çıkarken en son kapıda bir memur o kağıdı sizden alıyor. Bunu da unutmayın, yoksa bizim gibi geri dönmek durumunda kalabilirsiniz. Şu anda çıktık, yoldayız. Hatta otobana bile girdim az önce. Böyle tam bir saat sürdü yaklaşık işlemler. Bir saat, bir saat 10 dakika kadar. Oldukça da yoğundu. O yoğunluğa rağmen bir saat sürdü. Böyle çıktık. <laughs> Ya.
Welcome to Bulgaria.
<laughs> Otobandan çıktık. Böyle şehirlerin içine girdik. Evlerin arasından gidiyoruz. Bulgaristan çekirgesi. <laughs> Bizim tekerlerimizi satan büyük bir Avrupa bayisi vardı Bulgaristan'da. Ona da gelir gelmişken uğrayalım dedik. Geldik ama maalesef kimse yok. Burası da orası. <laughs> Tabelası da yok. Geldik, arıyoruz, açmıyor. Ondan sonra elinde de fazla stok yok yazıyor internette ama açık olacağını umuyorduk geldiğimizde. Kutuları var burada. Ama teker yok. Kapalı. Şimdi otelimize geldik, yerleştik. Plovdiv'deyiz. Bu gece burada kalacağız. Sofya'ya da yakın bir yer ama burası da böyle merkezi bir yer. Buraya yerleştik. Şimdi burada Old City var. Orayı gezeceğiz. Hazırlandık, çıkıyoruz. <laughs> Oteli de Expedia'dan buldum. Aslında Google haritalardan Grand Plovdiv Otel diye bir yer bulmuştum. Orayı da çok beğenmiştim. Ondan sonra onun adını yazınca Expedia'da bana bunu önerdi. Çünkü ellerinde o yokmuş. Sonra buna baktım, bu otel çok yeni, çok güzel. Ondan sonra burada kalalım dedim. Zaten arabamız olduğu için mesafelerle ilgili sıkıntımız yoktu ama bu da merkezdeymiş zaten. Öyle çok beğenince fotoğraflarından bunu aldık. Çok da memnun kaldık. Akşam dönünce şimdi vakit kaybetmeyelim diye çekmedim odaları. Otelde çekip gösteririm. Fiyatı 60 dolar. Çok da Türk var içeride. Resepsiyonda da Arda adında bir arkadaş var. O da bize yardımcı oldu. Bir sürü de Türk'le karşılaştık. Küçük bir otopark var. Zar zor yer bulduk onda da. Eskişehir'e doğru yürürken yolumuzun üzerinde böyle bir antik şehir var. Girişte ücretsiz. Şuradaki aşağıdaki merdivenlerden inip gezebiliyorsunuz. Bu saatte de saat 9'a geliyor. Halen açık. Gezenler de var zaten.
Sokakları da böyle kalabalık. Tam bir Avrupa şehri. Antik şehrin bir kısmı da burada. Aşağısı da tiyatrosu. Böyle bir sürü yürüdük yürüdük buraya geldik. Burası da hala açık. Burayı da gezebilirsiniz. Akşamları, gündüz çok sıcak oluyor. Geceleri de gezebilirsiniz. Bayağı da büyük, böyle altında yürüyorsunuz. <laughs> Stadyum, amfiteyatro dedim ama stadyum yazıyor.
Ami.
Vallahi burayı gördük. Karnımız tok ama yine de alalım dedik. Bir kuyruk var, sormayın. Bu ilerlemiş hali. Döner satıyorlar. Bizim Hatay dönerine benziyor. Tarık sipariş veremedi. Bulgarca menüler. <laughs> Ne yaptın? Nasıl aldın?
İngilizce basıyorsun ama İngilizce menülerin ürünlerini göstermiyor.
Ha?
Ben de Google Translate'in görsel çevirisini kullanıyorum.
Çok güzel sokakları var. Böyle ışıl ışıl yemek yerleri var. Bekarlığa veda partisi yapıyorlar. İstanbul'da sadece 5-6 saat uzaklıktaki bu güzel Bulgaristan şehrini, kasabasını biz çok beğendik, tavsiye ediyoruz. <laughs> Evet, Plovdiv'den ayrılıyoruz. Otelimizden çıktık. Saat de 4 oldu. Sabahtan bir tur daha attık meydanda. Ondan sonra bizim arabayı dezenfektasyonla yıkadıkları için böyle her yeri lekeliydi. Yıkama yeri arıyorduk. Sonra Google'da burayı buldum ben. Buraya geldik. Sofya'ya gitmeden önce bir arabayı yıkayalım dedik. Hadi bakalım yıkayalım şimdi arabayı, tertemiz olsun.
Evet, her yeri bu halde. Görüyor musunuz? Her yeri rezil bir halde.
<laughs> Sonunda çalıştırdık. Yandaki arkadaşlar bize yardım etti. Bulgar levasını içine atınca çalışıyor. Onlara euro verdik. Bize Bulgar parası verdiler. Teşekkür ediyoruz buradan da onlara. Şimdi Tarık başladı yıkamaya. Kolay gelsin.
Bulutlar çok güzel. Gökkuşağı çıktı. <laughs> Sofya'ya geldik. Otelimize eşyaları koyduk. Hemen çıktık şimdi. Burayı gezeceğiz. Güzel bir yere benziyor. Otelin otoparkı da böyle asansörlüydü ama çekemedim heyecandan. İlk defa öyle bir otoparka girdiğim için. Bakalım çıkarken belki çekebilirim. Şimdi burada böyle bir meşhur caddesi var Sofya'nın. Orayı gezeceğiz. Otelimize çok yakın. 100 metre bile yürümeden geldik buraya. Ondan sonra öyle. Hadi bakalım. Bu arada otelleri falan hep son dakikada alıyoruz. Böyle nerede duracağımızı, kalıp kalmayacağımızı bilmediğimiz için geldiğimiz yerlerde Sofya'ya geldik, kalsak mı burada ne yapalım derken internetten Expedia'dan açtık. Bu otelin fotoğraflarını beğendik, aldık, öyle geldik. Yani dönmeden önce hatta otele geldik, bir dışından baktık, beğenmiştim ben bu oteli Google Maps'teki şeylerden bakarak.
Son dakikada, yani son köşeyi dönmeden önce.
Ondan sonra bir dışından baktık, beğendik. Sonra bir tur daha attı Tarık. Ben orada Expedia'dan girip aldım. İkinci turda otele girdik yani böyle alıyoruz. Böyle son dakikacı her şey burada bugün bu tatilde. <laughs> Evet, ondan önce böyle her gideceğimiz bir sonraki stopun otelleri falan her şeyi hazır olurdu.
İlk defa böyle bir şey yapıyoruz tabii.
Nerelere gideceğimiz, hangi otoparka koyacağımıza kadar ben böyle işaretleyip alırdım her şeyi.
Aylar önceden aldığımız olurdu.
Aynen öyle. Şimdi böyle son gün hatta buraya mı kalsak, başka bir yere mi gitsek diye bakıyoruz. Nereye eserse bakalım öyle gidiyoruz. <laughs>
Fiyatlarda çok bir şey değişmiyor aslında. Eskiden vardı o böyle önceden alayım da ucuz olsun.
Evet.
Öyle bir şey yok.
Aynen.
Her şey son dakika promosyonu yapanlarla beraber karışık. Listelediğiniz zaman aplikasyonlarda yine bir şeyler çıkıyor, aşağı yukarı aynı şeyler.
Aynen.
O otel değil bu otel ama aynı şeyler.
Hatta bazen de bununla ilgili sıkıntı yaşıyorsun. Mesela bir yeri çok beğeniyorsun ama bir sonraki gün diğer şehirde otelin oraya gitmek zorunda kalıyorsun falan. Bu o sıkıntıları da ortadan kaldırmış oluyor. Yer bulabildiği sürece sorun yok.
Evet.
Baksana karşıda çok güzel şeyler var. Bugün de hafta sonu oldukça kalabalık caddeler. Böyle kocaman bir park var burada. Bunun içine geldik. Fiskiyeler böyle devam ediyor. Upuzun. Sofya'da metro da varmış. Burada böyle çok güzel bir çikolata dükkanı var. Çikolata demeyeyim de şekerleme. Dondurma var. Bubble waffle var. Donutslar var. Pamuk şekeri varmış. Şu an çalışmıyor.
Burada bir steakhouse'a geldik. Şimdi yemeklerimizin gelmesini bekliyoruz.
Yes, yes please. Okay, thank you very much.
Yeme zamanı.